Kıbrıs'ın Fatihi, 54. Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi AGD'nin mensupları olarak milletimizin kimliğinin, inancının, tarihinin gerçek temsilcileri olarak, genç evlatlarımız olarak muhabbetle kucaklıyorum, alnınızdan öpüyorum, bağrıma basıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Türkiye'mizin 60 vilayetinde ve 70'ten fazla ilçesinde Mekke'nin fethini kutlama toplantılarını yapıyoruz. Bu toplantıların milletimizin saadetine ve gençlerimizin şuurlanmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu toplantıları tertip etmiş olduğu için önce Anadolu Gençlik Derneği'nin kıymetli Genel Başkanı başta olmak üzere bütün yöneticilerine, mensuplarına, üyelerine kalpten tebriklerimi sunuyorum ve bu toplantıya teşrif etmiş olan siz inançlı AGD mensubu gençlerimizin hepinize de teşriflerinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Geceniz hayırlı olsun. Bu önemli çalışmayı yapmış olduğundan dolayıdır ki sizleri muhabbetle kucaklamak için konuşurken önce birkaç cümleyle AGD üzerinde durmakta yarar görüyorum. AGD Türkiye'mizin en önemli kuruluşudur. Bir daha söylüyorum. AGD Türkiye'mizin en önemli kuruluşudur. Niçin? Çünkü her zaman belirtmişizdir ki bir ülkenin asıl gücü ne tankıdır ne de parasıdır. Ya inançlı evlatlarıdır. Milli ve manevi değerlere bağlı evlatlarıdır. Bu söylediğim cümlenin ispatı bizim bütün tarihimizdir. Açınız, tarihimizi baştan sona kadar inceleyiniz. Altın sayfalarla dolu olduğunu görürsünüz ve bu altın sayfaları yazanların imanlarıyla, inançlarıyla bu sayfaları yazdıklarını görürsünüz. Bu sebepten dolayıdır ki bir kere daha ifade ediyorum, bir ülkenin asıl gücü milli ve manevi değerlerine bağlı inançlı evlatlarıdır. AGD'ye gelince bugün 75 milyonluk Türkiye'mizde 30 yaşından küçükleri genç olarak kabul edecek olursak 40 milyon gencimizin milli ve manevi değerlere bağlı olarak yetişmesini üzerine almış olan en mühim, hatta tek kuruluştur denilebilir. Ondan dolayıdır ki AGD yolunda çalışan kıymetli yöneticiler, mensuplara ve hepinize millet olarak bu kıymetli çalışmalarınızdan dolayı kalpten teşekkürlerimizi sunuyoruz, tebriklerimizi sunuyoruz ve sizi candan kutluyoruz. Milletimize, memleketimize bu en hayırlı hizmetleri yapmış olduğunuz için. Nitekim tarihimize bakıyoruz. Tarihimizde Sultan Alparslan 40 bin kişilik ordusuyla Malazgirt'te Romen Diyojen'in 240 bin kişilik ordusunu mağlup etmiş. Neyle? İmanla, milli görüşle. Öbür taraftan Sultan Fatih bir çağ açmış, bir çağ kapatmış 21 yaşında. Neyle? İmanla, inançla, milli görüşle, milli ve manevi değerlere bağlılığıyla. Ulubatlı Hasan şehadete susamış gibi adeta koşmuş, kaleye bayrağı dikmiş. Ne ile? Milli görüşle, inançla, imanla. Seyit Çavuş, vinç çalışmadığı zaman 250 kiloluk mermiyi tek başına ya Allah demiş kaldırmış. Ne ile? İnançla, milli görüşle. Rıdvan Hoca, Sütçü İmam, Fransızları Kahramanmaraş'tan kovmuş. Ne ile? İnançla, milli görüşle. İşte bu kahramanlıkları yapan evlatlarımız milli ve manevi değerlere bağlı oldukları için bunları yapabildiğinden dolayı Türkiye'mize yapılacak olan en hayırlı hizmet evlatlarımızı milli ve manevi değerlere bağlı olarak yetiştirmektir. Bunu AGD yapıyor. Beş koldan yapmış olduğu çalışmalarla gece gündüz bu en büyük milli görevi ifa etmek için canla başla çalışıyor. Nedir bu beş koldan yaptığı çalışmalar? Bir, önce Kur'an-ı Kerim ziyafetleri. Türkiye'mizin hemen hemen her tarafında binler, on binler stadyumları dolduruyor. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini dinliyor. Kur'an-ı Kerim'den feyz alıyor. Onun feyzi ve bereketini böylece ruhlarına işliyorlar. Diğer yandan AGD bütün tarihimizin en kıymetli olaylarını anma günleri olarak anmaktadır. Bu meyanda İstanbul'un fethini yıllardan beri kutlamaktadır. Bu meyanda Malazgirt'te yapılmakta olan merasimleri yıllardan beri tanzim etmektedir. Söğüt, Osmanlı'nın doğduğu yer. Burada Osmanlı ve onun ifade etmiş olduğu manayı gösteren toplantılar yapmaktadır. Çanakkale şehitlerimizi anmaktadır. Sarıkamış şehitlerimizi anmaktadır. Ve Kahramanmaraş'ta da inançlı insanların yabancılar yurdumuzdan nasıl kurtardığını her sene gidip, bulunup, toplanıp yaşamaktadır. Bu tarihi müstesna olayları yaşamımıza vesile olduğu gibi AGD aynı zamanda üçüncü bir hizmet olarak da milli ve manevi değerlere bağlı örnek insanlarımızı tanıtmak için, tarihi olayları tanıtmak için bugünleri tertip ediyor. Örnek insanlarımızı tanıtmak için ayrı seri çalışmalar yapıyor. Bunlardan başka AGD bütün Türkiye'mizde gece gündüz çalışarak teşkilatlanıyor.
40 milyon gencimizin hepsini kucaklayıp hepsini milli ve manevi değerler bağlayarak yetiştirmek için ve en önemli görevi ise gençleri yetiştirmek lafta olmaz. Gençlerin inançları, bizim inancımız çok hassastır. Yanlış bir şey kabul etmez. Onun için doğru bir inanca sahip olmamız lazım. Biz buna açıları muntazam inanç diyoruz. Açıları muntazam inançla gençlerimizi yetiştirmek için gece gündüz en büyük ihtimam ve dikkatle çalışmaktadır. Açıları muntazam inanç ne demek? Biliyorsunuz göğe füzeler atılıyor. Bu atılan füzeler öyle ayarlanıyor ki Ay'a gidiyor. Veya öyle ayarlanıyor ki Merih'e gidiyor. Hangi füze Ay'a gidecek, hangi füze Merih'e gidecek? Bunların içerisindeki verilen açılar, füzeye verilen açılar ve içindeki yanma kanunlar vasıtasıyla tanzim ediliyor. En önemli konu da füzeye verilen açıdır. Şimdi bakarsanız iki füze birbirine aynı zannedersiniz. Halbuki birisi yarım derece eğiktir. O yarım derece eğikliği mühimsemeyebilirsiniz. Fakat ateşleme yapıldıktan sonra o yarım derece eğiklik yavaş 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 füzenin birini aya götürür, birini de Merih'e götürür. Bu sebepten dolayı inançta hata yarım derecelik dahi olsa kabul edilemez. Şuurlu bir inanç aşılamak için son derece dikkat hassas olmak lazım gelir. İşte AGD bu ihtimamı göstererek gençlerimizi yetiştirdiği için vatanımıza, milletimize en hayırlı hizmeti yapmaktadır. Bir kere daha sayıyorum, Kur'an ziyafetleri ayrı bir seri çalışmadır. Tarihi günlerimizi anmak ayrı bir seri çalışmadır. Tarihi şahsiyetlerimizi anmak ayrı bir çalışmadır. Bütün gençlerimizi kucaklamak için teşkilatlanmak ve bunlara muntazaman eğitim yapmak ayrı bir çalışmadır. Ve aynı zamanda da bu eğitimde açıları muntazam füzelere en doğru açıyı verecek şekilde ihtimamla çalışmak ayrı bir seri çalışmadır, ayrı bir hizmettir. İşte bütün bu hizmetleriyle AGD vatanımıza, milletimize en hayırlı hizmetleri yapmaktadır. Bundan dolayı bir kere daha AGD yöneticilerine, mensuplarına ve bu çalışmalara katkıda bulunan gençlerimiz olarak hepinize kalpten milletimiz adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bu akşam münasebetiyle böylece ev sahibimiz, davetçimiz, tertipçimiz AGD üzerinde birkaç cümle söyleme vazifemizi ifa ettikten sonra şimdi asıl konuya geliyorum. Bu akşam neyi kutluyoruz? Mekke'nin fethini. Mekke'nin fethi nedir? Niçin kutluyoruz? Çünkü Mekke'nin fethi tarihin en mühim olayıdır. Mekke'nin fethi alınacak sayısız dersler vardır. İnsanlık tarihinin en incelenmesi lazım gelen bir olaydır. Bu sebepten dolayıdır ki Mekke'nin fethini anmak, yaşamak, onun inceliklerini öğrenmek bize en büyük katkıları yapacaktır. İşte AGD'yi bu sebepten dolayı böyle kıymetli bir konuyu gecesine ana tema olarak almış olmasından dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Teşrif eden kardeşlerime de teşekkürlerimi sunuyorum. Mekke'nin fethi Niçin tarihin en mühim eşsiz olayıdır? En mühim dönüm noktasıdır. Bunun en baştaki sebebi Mekke'nin fethini yapan ordunun kumandanı Allah'ın sevgilisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Askerlerine gelince Eshab-ı Kiram efendilerimizdir. Bir hadis-i şerifte benim eshabım Beni İsrail'in peygamberlerine benzer buyurulmaktadır. Diğer bir hadis-i şerifte benim eshabım gökteki yıldızlara benzer, hangisinin yolunu takip etseniz saadet bulursunuz buyurulmaktadır. İşte Allah'ın sevgilisi kumandan, eshabı da askeri olan bir ordunun yapmış olduğu bir fetihten bahsediyoruz. Bundan daha mühim olay mı olur? Bu özelliğinin yanında Mekke'nin fethinde tarihte görülmemiş eşsiz olaylar yaşanmıştır. Bunların başında ne gelmektedir? Bunların başında önce Mekke'nin fethi hiç kan dökülmeden başlamış olan bir fetihtir. Gelinmiştir, Mekkeliler teslim olmuşlardır. Hiçbir kan dökülmemiştir ve Mekke'nin fethinden sonra da intikam için dahi kimseye dokunulmamıştır. Bunları böyle söylemek kolay ama bir kere düşününüz. Eshab-ı Kiram ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıllarca Mekke'deki müşriklerin zulmü altında ne büyük azaplar çektiler. Normal bir insan böyle bir fethin arkasından bunun intikamını almaya kalkışır. Basit insanlar. Ama rahmet peygamberi oldu mu tam tersine Mekke'yi fethettikten sonra bütün herkese insan hakkı tanımıştır ve herkesi affetmiştir. Bu ne büyük bir olaydır, ne büyük bir örnektir. Bu güzel örnekten dolayıdır ki Mekke'nin fethinden ders alan büyüklerimiz tarih boyunca aynı şekilde hareket etmiş ve böylece insanlık İslam'ın rahmet dini olduğunu yaşayarak görmüştür. Mesela Hazreti Ömer Radıyallahu Anh Efendimiz Kudüs'ü fethettiği zaman halkın çiçekler arasında şehre girmiş, herkese insan hakkı tanımış, herkese barış getirmiştir. Mekke'nin fethinden aldığı ders ile. Öbür taraftan Kudüs'ü Aslan Yürekli Richard'ın işgalinden 80 sene sonra kurtarmış olan Selahaddin Eyyubi, ey Aslan Yürekli Richard, sen gelip de bu Müslümanların şehrini aldığın zaman 100.000 kişiyi katletmiştin tarihçilerin yazdığına göre. Akan kanlar atların üzengisine kadar çıkıyor idi. Şimdi ben fethettim, öyleyse bunun intikamını alacağım, ben de 200.000 Hristiyanı kılıçtan getireceğim demedi. Ya Mekke'nin fethiyle bizim sevgilimiz, peygamberimiz bize örnek olmuştur. Biz onun yolunda yürürüz. O hiç kimseye dokunmamıştır. Ben de şimdi hiç kimseye dokunmayacağım demiştir. Kimseye dokunmamıştır. Herkese insan haklarını vermiştir. Böylece Mekke'nin fethi kendisinden sonraki tarihi olayların hepsine ışık tutmuş, yol göstermiştir. Aynı şekilde Sultan Fatih İstanbul'u fethettikten sonra kimseye dokunmamıştır. Hepsinin insan haklarını tanımıştır. Hepsine insan hakları hususunda teminat vermiştir. Bütün bunların hepsi Mekke'nin fethinden alınmış olan derslerle yaşanmış olan örneklerdir. Böylece İslam fetih yaptıktan sonra gittiği yerlere rahmet götürmüştür ve herkese insan hakkı vermiştir. Tıpkı Mekke'nin fethinde olduğu gibi. Daha önce hangi zulmü yapmış olursa olsun bunların hepsi affedilmiştir. Hepsine hoşgörüyle bakılmıştır ve bir rahmet peygamberi olarak bunların hepsinin insan hakları teminat altına alınmıştır. İnsan hakları dediğimiz zaman unutmayalım ki 5 tane temel insan hakkı vardır. Hangi ırktan, hangi soydan, hangi soptan olursa olsun herkes için tanınmış olan haklardır. Bu hakların birincisi yaşama hakkıdır. İkincisi ırz, namus ve nesebin korunması hakkıdır. Üçüncüsü mülkiyet hakkıdır. Dördüncüsü aklın korunması hakkıdır. Beşincisi inanç hürriyetidir. Gayrimüslimlere de aynı haklar tanınmıştır. İnsan hakları olarak. İnanç hürriyeti dediğimiz zaman bunun da ayrılmaz 4 tane unsuru vardır. Bu haklarıyla beraber bu haklar tanınmıştır. Bu ne güzel bir örnektir. Bu ne büyük bir rahmettir. Nedir inanç hürriyetinin 4 tane ayrılmaz parçası? Bir, ifade hürriyeti. Ben böyle inanıyorum deme hakkı herkesin hakkıdır. İki, öğrenim hakkı. İnancını öğrenmek herkesin hakkıdır. Üç, örgütlenme hakkı. Aynı şekilde inanan insanlar müşterek gayeler hususunda örgütlenerek el birliğiyle çalışma hakkına sahiptirler. Dördüncüsü ise inandığı gibi yaşamak ibadet hürriyeti hakkıdır. Bunların herhangi bir tanesinde bir tahdit oldu mu o ülkede inanç hürriyetinin varlığından bahsedilemez. İşte Mekke'nin fethiyle bütün insanlara bu haklar tanınmak suretiyle insanlığa en büyük ders, en güzel örnek verilmiştir. Onu takip eden İslam büyükleri de demin saydığımız gibi aynı yolu takip ederek bütün insanlar bu insan haklarını vermişlerdir. Mekke'nin fethinden alınacak olan sonsuz dersler vardır. Sadece kan dökülmeden alınması, herkese insan hakları verilip rahmet gösterilmesinden ibaret değildir olay ve tarih boyunca örnek olmak suretiyle insanlığa en büyük hizmetini yapmasından ibaret değildir. Aynı zamanda Mekke'nin fethinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevazuhu eşsiz bir örnektir. Bütün insanlık için tarih boyunca. Niçin? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethine gelirken devesinin üzerinde secde içerisinde girdi Mekke'ye. Allah'a şükrederek, böbürlenerek haşa değil, kibirlenerek değil, tam tersine, tam bir tevazu içinde girdi. Doğru Kabe'ye gitti, Cenab-ı Hakk'a şükretti. Ondan sonra herkese insan hakları tanıdı ve herkesin hakkını teminat altına aldığını bildirdi. Düşününüz, yıllarca ne büyük azaplar çekildi. Orada Müslümanların bir ayağı bir deveye, diğer ayağı diğer deveye bağlandı ve develer ayrı istikametlerde kamçılanıp yürütülmeye çalışıldı.
Müslümanların bacaklarını ayırmaya çalışacak kadar vahşet gösterdi müşrikler. Bütün mallarını, mülklerine el koydular. Müslümanlar göç etmeye mecbur kaldılar. Çekilen azaplar, çekilen ızdıraplar, yapılan vahşet görülmemiş bir vahşet idi. Buna mukabil şimdi Mekke bütünle teslim oldu. Bu insanların hepsi geldiler, Müslüman oldular ve aynı zamanda da İslam'a teslim oldular. Bu teslimiyet karşısında demin de ifade ettiğim gibi normal bir insan mutlaka eski acıların intikamını almak ister ve bu insanlardan hesap sormaya kalkışır. Halbuki Mekke'nin fethinde bunların hepsi affedildi, hepsine insan hakları tanındı. Böylece Mekke'nin fethinde bir rahmet örneği gösterildi ki asırlar boyu diğer Müslüman büyüklerin hepsine de bu örnek oldu. Bütün bu büyük muhteşem tarihin eşsiz zaferinden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar Medine-i Münevvere'deki iki hücreli evine döndü. Kimseden bir şey istemedi, kimseden methiye beklemedi, sadece Allah'a şükretti. Aman ya Rabbim, bu ne muhteşem bir örnektir. Bunun ciddi incelendiği zaman alınacak olan ne ders olduğunu anlamak için Lord John Davenport'un kitabını okumak kafidir. İzzü Sacide, Secdedeki İzzet, Asalet, Büyüklük adlı Arapça yazılmış olan bu kitapta Lord Davenport ne diyor? Diyor ki ben bir tarihçiyim. Tarih ilminin bütün metotlarını bilen bir insanım. Her tarihi olayı incelemeyi de vazife saymıştım gençliğimde. Bu meyanda dünyanın en mühim olayı olan İslam olayını da incelemek üzere tarihi metotlarını uygulamaya başladım. Ben bir şey incelerken baştan incelerim. Önce Allah'ın peygamberi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çocukluğundan aldım. Baktım ki örnek tertemiz bir çocuk. Gençliğine baktım, herkesin itimat ettiği, Muhammed el Emin adıyla andığı bir insan. Şimdi kendi kendime hep dedim ki bu insan Allah'ın gerçek peygamberi olabilir de olmayabilir de. Şeytan daima içime bu şüpheyi de koydu. Onun arkasından bütün seferlerini inceledim. Baktım ki muhteşem bir insan, muazzam bir insan. Her yaptığına hayran kaldım. Ama şeytan yine bana evet çok kabiliyetli bir insan olabilir şüphesini içimde muhafaza ettirdi. Ama bu incelerimde sıra Mekke'nin fethine gelince bunu çok dikkatli bir şekilde inceledim. Bir de baktım ki bu muazzam fetihten sonra Yıllarca zulüm görmüş olduğu bir yeri %100 hakimiyetle eline aldıktan sonra şimdi bu insan ne yapacak diye heyecanla incelememe yapılırken bunun gösterdiği tevazu, bunu görünce ve bu fetihten sonra tekrar Medine-i Münevvere'deki iki hücreli odasına, evine mütevazi bir şekilde döndüğünü görünce haykırarak kelime-i şehadet getirdim. Gittim secdeye kapandım. El-Hak. İşte bunu ancak Allah'ın hakiki bir peygamberi yapabilir dedim ve böylece Müslüman oldum diyor. Mekke'nin fethi incelendiği zaman alınacak sayısız dersler vardır. Bu dersler saydıklarımızdan ibaret değildir. Bunları bütün her yönüyle incelemek, insanlığı öğrenmek bakımından, yeryüzüne saadet getirmek bakımından çok büyük önemi haizdir. İşte bu sebepten dolayıdır ki AGD'yi bütün Türkiye satında tarihin bu en mühim olayını anmak, yaşamak, bu dersleri almak üzere bu toplantıları tertip etmiş olması dolayısıyla candan tebrik ediyorum ve bu toplantıda iştirak eden bütün kardeşlerime de aynı şekilde teşekkürlerimi arz ediyorum. Böylece tarihi bir gece yaşamış oluyoruz ve tarihin en mühim olayının heyecanla bir kere daha gözden geçirmek için bu fırsatı bulmuş oluyoruz. Bu toplantıları her sene yapmak, her sene belli yönleriyle bu gerçekleri görmek, dile getirmek, öğrenmek bizim vazifemizdir. Bunları yapma hizmeti de en büyük, en şerefli bir hizmettir. AGD bunu her yıl yapmak suretiyle işte bu şerefli hizmeti yapmaktadır. Bundan dolayı bir kere daha AGD yöneticilerini tebrik ediyorum. Teşrif eden siz kardeşlerimi muhabbetle kucağınızdan bağrıma basıyorum. Ancak sözlerimi toplayıp kapatırken her sene olduğu gibi bu senede Cenab-ı Allah'a dua ederek sözlerimi kapatmak mecburiyetindeyim. Ya Rabbi sen bize gelecek sene Mekke'nin fethini kutlarken İslam alemini bugün çekmekte olduğu sıkıntılardan kurtulmuş olarak kutlamayı nasip buyur. Ya Rabbi sen bize yeniden yeryüzünde yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir saadet dünyasını kurmuş olarak Mekke'nin fethini kutlamamızı nasip buyur. Sen bize bütün insanlığın saadetini temin edecek ecdadımızın yaptığı hizmetleri yapmayı nasip eylemiş olarak gelecek sene kutlamamızı nasip buyur. Bu duayla hepinizi bir kere daha muhabbetle kucaklıyorum. Alnınızdan öpüyorum, bağrıma basıyorum, Allah'a emanet ediyorum. Kazanız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.